Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahu Zülcelal vel Kemal Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Habibi Huda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Burada cami kubbesi altında bizi buluşturan, bir araya getiren Rabbim, cennet-i alada da bizi böylece Peygamber Aleyhisselam'ın etrafında haşr ve cem eylesin. Burada beklediğiniz gibi Rabbim cennetin kapısında da böyle beklemeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hak cümlenizin geçmişlerinize, aba ecdadınıza rahmet eylesin. Günahlarınızı, kusurlarınızı affeylesin. Sıhhat, afiyet üzere hayırlı, bereketli, uzun ömür ihsan eylesin. Değerli cemaat, kıymetli hazirun, bilmem geç geldim diye bu dua ile kendimi affettirebildim mi yani? Eyvallah. En'am suresi yüz ikinci, yüz üçüncü ayeti kerime ile dersimize devam ediyoruz. Cenab-ı Hak istifade etmeyi nasip eylesin. Estaizu billah, bismillah. La tudrikuhul absar ve huve yudrikul absar ve huvel latiful habir. Sadakallahul azim. La tudrikuhul absar. O Allah'ı gözler idrak edemez. Ve huve yudrikul absar. O ise bütün gözleri, bütün basiretleri idrak eder. Ve huvel latiful habir. O latiftir. Her şeyin en ince detayına varıncaya kadar, en gizli hallerine varıncaya kadar bilendir. El-Habir, her şeyden haberdar olandır. Sadakallahul azim. Kısaca ayeti kerimeyi mealen arz etmeye çalıştık. Bu ayeti kerime de ehl-i sünnet ulemanın rü'yetullah meselesinde delil kabul ettiği ayetlerden bir tanesidir. Allah Azze ve Celle'nin görülüp görülmeyeceği ile alakalı mesele. Rabbimiz buyuruyor ki: La tudrikuhul absar. Gözler Allah'ı idrak edemez.
Ulema buraya gözler Allah'ı idrak edemez derken bu gözlerden maksat baş gözü de olabilir, basiret manasına kalp gözü de olabilir. Allah'ı idrak etmek başka bir şeydir der ulema. Allah'ı görmek başka bir şeydir. İdrak etmekle görmek aynı şey değildir. Nitekim sahabe-i kiramdan Allah Azze ve Celle görülecek mi diye sorulduğunda sahabeden İkrime radıyallahu anh Allah'ın görüleceğine dair cevap verince dediler, Kur'an'da böyle bir ayet var, sen bu ayeti bilmiyor musun? Allah gözlerle idrak edilemez diyor Mevla. O da cevaben diyor ki siz o ayet öyle mi anlıyorsunuz? İdrak etmek başka bir şeydir, görmek başka bir şey. Mesela başını şöyle semaya kaldırıp da göğe baktığın zaman göğü gördün mü diye sorarlarsa cevap gördüm dersin değil mi? Peki göğün tamamını gördün mü diye sorarlarsa göğün tamamını görebildik mi? Tamamını görmek idraktir. Baktığında tamamından bir şey görmek o görmektir. Görmek başka bir şey, idrak etmek, künhüne, tamamına vakıf olmak, yani ihata etmek. Allah ihata edilmez. Allah idrak edilmez. Ama bu demek değildir ki Allah görülmeyecek. Ulema bu ayete şöyle de mana veriyor. Mevla Teala bu baş gözleriyle ya da bu basiretiyle Allah Azze ve Celle'nin dünyada görülmesi mümkün değil, caiz değil. Nitekim ehli sünnet ulemanın muttefakun aleyh kabul ettiği de budur. Dünyada Allah Azze ve Celle'nin görülmesi mümkün değildir. Zira İmam Malik rahimehullah buyurur ki Allah bakidir, insan fanidir. Fani olan bu gözlerle baki olanı görmek mümkün değildir. Ama ahirette Allah insana da baki olacak. Çünkü ebedi olacak cennette müminler. Dolayısıyla baki bir gözle ancak cennette Allah görülebilecektir der İmam Malik rahimehullah. Ehl-i sünnet ulemanın Allah Azze ve Celle'nin rü'yetiyle, görülmesiyle alakalı muttefakun aleyh görüşü bu dünyada baş gözüyle ya da kalp gözüyle, basiretle diyelim Allah'ın görülmesi caiz değildir. Nitekim Kur'an'da Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'ın Rabbi enzur ileyk, ben seni görmek istiyorum demesine Mevla'nın ona len terani, len Arapçada tekid-i nefi istikbal, yani kıyamete kadar mümkünatı yok demektir. Asla sen beni göremezsin.
Dolayısıyla eğer Mevla baş gözüyle görülecek olsaydı Musa Aleyhisselam'a görülürdü. Allah ki Musa Aleyhisselam'a sen beni asla göremezsin dediyse bu dünyada Mevla'nın görülmesi mümkün değil. Peki o zaman şöyle bir sual soruluyor, akla geliyor. Allah Resulü Aleyhisselam Miraç gecesinde Cenab-ı Hakk'ı gördü mü? Bu konuda da ihtilaflı görüş var. Bazı sahabe ve bazı ulema Allah Azze ve Celle'nin Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Miraç'ta kendini gösterdiğini, ki İbn Abbas radıyallahu anhuma bu görüşte olandır ve ulemanın ekserisi de bunu kabul eder. Yani Miraç'ta Efendimiz Cenab-ı Hakk'ı görmüştür. Fakat bazı sahabe ve bazı alimler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç'ta Cenab-ı Hakk'ı görmediğini ifade ederler. Ortayı bulan bazı alimler de derler ki Allah Azze ve Celle'nin bir öz zatı var ki o nurdur. Allah Azze ve Celle'nin öz zatını görmek mümkün değildir. Efendimiz Aleyhisselam da Allah'ın öz zatını yani nurunu görmemiştir. Allah Azze ve Celle'nin dünyada görülmeyeceğine dair ulemanın ittifakı var. E, Peygamber de bu dünyada miracı yaşadı. E, Miraç'ta da Allah peygambere kendini gösterdi diyor ulema. Nasıl oluyor? İmam-ı Rabbani Kuddise Sirru buna cevaben diyor ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her ne kadar dünyada yaşarken miracı görmüş, yaşamış olsa da Miraç bu dünyadan bağımsız peygamberin yaşadığı bir an, bir haldir ki Allah Resulü Miraç'ta cenneti gördü, cehennemi gördü. Ne zaman var anda, ne mekan, ne sema var, ne arz var, ne sağ, ne sol, ne ön, ne arka, ne üst, ne aşağı. Dolayısıyla peygamberin Miraç'ta yaşadıkları bu dünya haliyle mukayese edilmeyeceğinden Efendimizin Miraç'ta Allah'ı zatına yakışır vaziyette, tıpkı ahirette, cennette müminlerin göreceği gibi görmesi mümkündür der İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu. Allah Azze ve Celle'nin demek ki bu dünyada görülmesi caiz değildir. Ama ahirette Allah Azze ve Celle'nin görüleceğine dair ehli sünnet ulema ittifak eder. Zira ayetlerle, hadis-i şeriflerle bunu ispat eder, delillendirirler. Ehli sünnetin dışındaki sapık fırkalar Allah'ın ahiretteki görülmesine itiraz ederler. Ama elhamdülillah biz ehli sünnet ulemanın görüşünü kabul ederek konuşuyoruz. Mevla ne buyuruyor Kur'an'da? Vucuhun yevme idin nadira ila rabbiha nadira. Kıyamet suresinde.
O gün yüzler var ki parıl parıl parlayacak diyor Cenab-ı Hak. Ve o gün yüzler Rablerine bakacak. Nazira. Nezara baktı demek, nazır bakan demek. Rablerine bakan ne demek? O gün Allah Azze ve Celle'ye bakacak ve görecek olanlardan bahseder ayet-i kerime. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari, Müslim hadis-i şeriflerinde buyurduğu üzere İnnekum seteravne rabbekum, muhakkak ki siz Rabbinizi göreceksiniz. Kema teravnel kamer, tıpkı göğe baktığınızda ayın on dördünde ayı gördüğünüz gibi. Ama haşa bu görmek, hani böyle yukarıda bir ay var, siz aşağıdan yukarıya bakıyorsunuz. Bir karşılıklı olma, yani haşa Allah ile karşı karşıya gelmek, bir mekan aklınıza gelmesin. Göz ile Allah Teala'yı müşahede etmek gibi bir benzerlik ya da bir görüş aklınıza gelmesin. Çünkü Efendimiz buyuruyor ki küllü mâ hatara mimma siva, Allah'ın zatı hakkında aklınıza gelecek her şeyden Allah münezzeh. Dolayısıyla Allah böyle dünyada bakıyoruz, görüyoruz gibi görülmeyecek. Mevla Teala şanına ve zatına yakışır bir vaziyette cemalini kullarına gösterecek. Ama o görmek bu dünyadaki görmek gibi olmayacak. Nitekim bir hadis-i şerifinde Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ya, Cenab-ı Hak cennetli kullarına soracak. Ey kullarım, var mı benden başka istediğiniz? Bir isteğiniz, bir arzunuz daha var mı? Cennetlikler diyecekler, Ya Rab ne isteyelim? Yüzümüzü ak ettin, bizi ateşe koymadın. Şu cennet içerisinde bu kadar nimetleri istifademize sundun. Ne isteyelim senden Ya Rab? Mevla Teala bunun üzerine diyor, perdeyi kaldırır, cemalini kullarına seyrettirir. Kullar diyor Allah'ın cemalini görünce daha önce gördükleri cennet bütün nimetlerini unuturlar. Çünkü cennetteki müminlere Allah Azze ve Celle'nin cemalini görmekten daha çok zevk veren, surur veren, ondan daha güzel bir nimet olmayacaktır. Rabbim cemalini seyrettirdiği kullarından eylesin. Bir mevzu daha var bununla alakalı. Allah Azze ve Celle'nin dünyada baş gözüyle görülemeyeceği caiz değil. Ama rüyada Allah Azze ve Celle'nin kuluna tecelli etmesi mümkün müdür? Ulema buna cevaben der ki, mümin kuluna Cenab-ı Hak rüyada tecelli eder. Yani Allah manen kuluna dünyada görünür ama bu görünmek söylediğimiz gibi Allah'ın şanına yakışır bir görünmek olur.
Yani gören ne gördüğünü tarif edemez. Çünkü tarif ettiği Allah olmaz. Haşa ve kella. İmam-ı Azam Rahimeullah için denilir ki doksan dokuz defa Allah rüyamda bana tecelli etti. Yüzüncüsünde de diyor Mevla Teala'yı rüyamda görürsem ona kıyamet günü azaptan beni kurtaracak şeyi soracağım der ve yüzüncü defa Mevla Teala'yı gördüğünü söyler. Allah Azze ve Celle de kendisine sabah akşam bir tesbihat öğretir. İmam-ı Azam'ın meşhur bir tesbihatıdır değil mi? Bu tesbihata devam edersen kıyamet günü azaptan emin olursun diyecek. Neydi o? Subhanel ebediyil ebed, Subhanel vahidil ahad, Subhanel ferdi samet diye devam eden bir tesbihat. Sabah ve akşam buna devam eden kıyamet günü azap görmez der İmam-ı Azam Rahimehullah. Kabul edersiniz, etmezsiniz takdir sizin. İmam-ı Tirmizi Rahimehullah için de denilir ki, o da rüyasında Allah Azze ve Celle kendisine tecelli etti. O da ya Rabbi dedi, ben imansız ölmekten korkuyorum. Ne soruyorlar bak, dertleri ne? Biri kıyamet azabından korkuyor, öteki imansız ölmekten korkuyor. İmam-ı Tirmizi. Hani bugün birileri kabul etmiyor İmam-ı Tirmizi'yi hadis kaynağı olarak görmüyorlar ya, o İmam-ı Tirmizi'den bahsediyorum bak. Allah Azze ve Celle'yi rüyada müşahede eden ve Cenab-ı Hakk'a ya Rabbi imansız ölmekten korkuyorum. Kendisine sabah namazının sünnetiyle farzı arasında şu tesbihata devam edersen imansız ölmezsin denilir. Hangi tesbihat? Ya Hay ya Kayyum, ya Bedi'a semavati vel ard, ya Zel Celal vel İkram, es'elüke en tuhyiye kalbi bi nuri ma'rifetik ebeden. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. İmam Tirmizi'nin haberi. Sabah namazının sünnetiyle farzı arasında bu tesbihe devam edin, İnşallah imansız ölmeyeceksiniz der. Yeri geldi bir şey daha söyleyeyim. Hani gördüğüm ama zaman zaman belki müdahale edemediğimiz hatalardan bir tanesi. Sabah namazını evde kılıp camiye gelip farzı cemaatle kılmak sünnettir. Haddi zatında sünnetleri evde kılıp farzı camide cemaatle kılmak sünnete uygun olandır. Ama şimdi buna imkan yok. Vatandaş evinde, iş yerinde sünneti kılıp cemaate yetişeyim dese mümkün değil. O yüzden sünneti de farzı da biz camide kılıyoruz. Ama şu bilinsin ki sünnetle farz arasındaki o zaman tıpkı ibadet halinde esnasındaki gibidir.
Yani namaz kılan bir insanın hali nasılsa, sünneti kıldım, e az sonra farzı kılacağım. Bu arada yemek yiyeyim, su içeyim, konuşayım, gezeyim, böyle şeyler yapmak haram değildir ama mekruhtur. İbadetin sevabından eksiltir. Sahabe diyor sabah namazını sünnetini evinde kılar, farzı cemaate yetişmek için mescide giderler, yolda gördüklerinde birbirlerine sadece selam verirler. Onun haricinde konuşmazlardı. Niye? Çünkü o ara ibadet gibidir. Konuşmadan işte bu tesbihata devam eder. Ya da Subhanallah ve bihamdi gibi sünnetle farz arasında tavsiye edilen tesbihat yapılırsa o arayı ibadetle geçirmiş sevabı elde ederiz. Ama biz ne yapıyoruz? Sünneti kıldıktan sonra yanındakine laf atan, konuşan, muhabbet eden, sünnetle farz arasındaki üç beş dakikalık bekleme süresinde bile tesbihattan aciz bir durumdayız. Bunu da yeri geldiği için hatırlatmakta fayda gördüm. Yine Ahmet bin Hanbel rahimehullah için denilir ki Allah Azze ve Celle'yi rüyada müşahede etti. Cenab-ı Hak kendisine tecelli etti diyelim. O da Mevla'ya sordu. Ya Rabbi dedi, beni sana yaklaştıracak bir amel bana öğret. Dertleri görüyor musun? İmam-ı Azam'ın derdi, kıyamet azabından beni kurtaracak şeyi öğret ya Rab. İmam-ı Tirmizi'nin derdi, imansız ölmekten korkuyorum ya Rab. Ahmet bin Hanbel'in derdi ne? Ya Rab beni sana yaklaştıracak bir amel. Ne yapayım ki birinci ağızdan sen bana öğret ya Rab. Ne ile sana yaklaşabilirim? Mevla kendisine rüyada neyi öğretiyor? Ey kulum diyor, Kur'an okuyarak bana yaklaş. Ahmet bin Hanbel de diyor, ya Rab anlamını anlayarak, anlamını düşünerek mi okuyayım, yoksa anlamını bilmeden okusam da olur mu? Ne deniliyor kendisine? Bi fehmin ev bi gayri fehmin. Anla ya da anlama ama Kur'an oku. Kulu Rabbine yaklaştıracak olan amel neymiş? Kur'an. Kur'an okuyacağız. Kur'an okumadan Allah'a yaklaşılmaz. Rabbim söz dinleyenlerden eylesin. Dolayısıyla bu ayet-i kerimeden almamız gereken Allah Azze ve Celle'nin görülmesi caizdir ama idrak edilmesi mümkün değildir. Allah'ın görülmesi bu dünyada caiz değildir ama ahirette Mevla'nın görülmesi caizdir. Devamında Rabbimiz buyuruyor: وَهُوَ يُدْرِكُ الْأَبْصَارِ. Siz Allah'ı idrak edemezsiniz. Bak göremezsiniz demiyor Allah. Allah'ı idrak edemezsiniz ama Allah sizi idrak eder.
Yani Allah sizin künhünüze vakıftır. Sizin her anınıza, her yaptığınıza, her amelinize, kalbinizden geçene, aklınızdan geçene, niyet ettiğinize, gizli, aşikar yaptığınız her şeye Allah muttalidir. Allah sizin efendim yaptıklarınızı idrak edendir. O Allah her şeyi en gizli ve en ince olanlarına dair hepsini bilendir, hepsinden haberdar olandır. O zaman akla şöyle bir sual gelebilir mi? Allah Azze ve Celle madem bizim her gizlimizi de biliyor, açığımızı da biliyor, kalplerimizden geçirdiklerimizi de biliyor, niyet ettiklerimizi de biliyor, yaptıklarımızı da biliyor. E bizim her anımızı bilen, gözeten bir Allah'a karşı biraz daha saygılı, biraz daha ciddi olmamız gerekmez mi? Hani Hazreti Ömer radıyallahu anh için anlatılır ya, bir gün bir seferden dönerken diyor, uzun bir yolculuk, acıkmış, bir çobana rastlıyor dağda. Çobana diyor ki şu sürüden diyor bir tane kessen de böyle açız diyor, parası neyse verelim yani. Çoban da diyor ki olmaz efendim diyor, yapamam. Niye? E çünkü diyor ben emanetçiyim, ben çobanım diyor. Bunların sahibi ben değilim diyor. Hazreti Ömer de çobanı imtihan edecek ya, diyor ki ya bu dağ başında senden benden başka kimse yok diyor. Sahibine desen ki kurt kaptı, kayboldu, ne bilecek ne görecek yani, sen ne dersen inanacak sana. Yani habire gel aramızda anlaşalım, bir koyunu keselim yiyelim. Çobanın Ömer'e verdiği cevap ne dedi? İyi doğru söylüyorsun da dedi. Tamam ben sahibine koyunların birinin kaybolduğunu desem, kurt kaptı desem bana inanır. Peki eynallah dedi. Allah nerede? Allah'a ne yapacağız dedi bu arada? Yani mal sahibini kandırabilirim de Allah'ı nasıl kandıracağım dedi. Allah bizi görüyor mu? Allah bizden haberdar mı? Ben Allah'a ne hesap vereceğim dedi. Kimi kandırıyorsun? Hazreti Ömer'in o kadar hoşuna gidiyor ki bu cevap. Ertesi günü diyor Medine sokaklarına yürürken Ömer'in dilinde Eynallah ya Ömer? Allah nerede ey Ömer? He? Allah var mı? Var. Allah görüyor mu? Allah biliyor mu? Allah yaptıklarımızdan haberdar mı? Kalplerimizden geçirdiklerimizi biliyor mu? Niyet ettiklerimizi biliyor mu? Yani bizi bu kadar bilen, yaptığımız her şeyi gören Allah'a karşı nasıl oluyor da haşa ve kella şöyle kabul edin. Yani şu kadar cemaatsiniz değil mi?
Benim kalbimde şu an içime kötü şeyler doğsa, niyetimden kötü şeyler düşünsem ve bilsem ki benim bu kalbimden geçirdiklerimi bu cemaat okuyor. İçimden geçirdiklerimi şu cemaat okuyabiliyor, anlayabiliyor diye bilsem rahat olabilir miyim? Yüzünüze bakabilir miyim? İçimden geçirdiğim bütün kötülükleri, fenalıkları bilen, okuyan bir cemaat var karşımda. Ben burada duramam. Bura bana dar gelir. Utanırım, sıkılırım. Hal böyleyken Allah içimizden geçenleri biliyor. Düşündüklerimizi biliyor. Yaptıklarımızı görüyor. Buna rağmen Allah'a karşı saygısız, edepsiz, pervasız, korkusuz. Bu kulluk olmaz. Böyle kulluk olur mu ya? Bu Allah inancını bir daha gözden geçirmek lazım. Biz nasıl bir Allah'a iman ettik? Hani Kabe'yi tavaf ederken elindeki kağıda bakıp bakıp ağlayan biri vardı ya. Dostlardan biri diyor bu hali görünce taaccüp etti. Kağıtta ne yazıyor ki delikanlı bakıp bakıp ağlıyor. Merakını yenemedi, gitti delikanlıya. O kağıtta ne var seni ağlatıyor? Kağıdı aldı baktı, ne yazıyor kağıda? Fasbir li hukmi rabbik fe inneke bi a'yunina ayet var kağıtta. O kağıttaki ayeti okuyan ağlıyor. Ama bu ayeti bugün ben okuyorum, siz dinliyorsunuz, bize bir tesiri yok. Ne diyor Allah? Allah'ın hükmüne sabret diyor. Allah'ın mülkünde yaşıyorsunuz ya, şunun şurasında az bir ömrünüz kaldı, sabredin Allah diyor. Fe inneke bi a'yunina, gözlerimizin önündesiniz diyor. Yaptıklarınızı görüyorum Allah diyor. Gözümün önündesiniz. Allah'ın gözü haşa bizim gibi göz aklınıza gelmesin. Yani yaptıklarınızdan haberim var, biliyorum. Vakti geldiğinde de size soracağım. Böyle bir imana sahip olan insanın bu imanı Allah'a karşı insana kusur ettirebilir mi? Eğer bugün insanlar bu kadar isyan ediyorlar, Allah'a karşı bu kadar günahta cüretkar iseler, Allah'ı hakkıyla tanımadıkları, imanlarında problem olduğu içindir diyelim. Mesela Rabbim bizi hakkıyla iman etmeyi nasip eylesin. Kendisini hakkıyla bilen, tanıyan, hakkıyla kulluk yapan kullarından eylesin. Rızanillah el Fatiha.